Oh duramadım vallahi. Kar yağmadan şunları halledelim ya.
Yağmur yağmadan açık şey diyorum ben ga. Funda dipten mi bakmalı?
Çilekleri, otları falan yiyorum diye orada hep otlamış çilekleri içi.
Ha.
Ha, yaz günü iri çel yaparız. Kompost yaparız.
Zaten neye kaldı ga yaza? Yürü şunu yürü.
Nurcan kız ne yaptık Nurcan kız? Gelmeci kapat, tavuklar girerler içeri. Bostana.
Nurcan gelin nerede ki ga?
Etebelleri ay anam gelmeci kapat! Allah Allah! Tavuk mu soy?
Tamam ben boğulma ga. Hayır boğulur şey ga. Allah'ım billahi.
Oh, oh.
Ay duramadım ga.
Oh şu köpeğe yal verin yal. Karnı geber dayanıyor açlıktan.
Zamanı verdiler haberi yanmayacağız ga.
Sabahleyin ben de ekmek yedim. Akşam karnı acıkmayayım seni kavruk.
Aa Basri dayı, aa Sabri abla. Ekmek hazırladık, yemeğe gelin.
Geliyoruz geliyoruz.
Hadi kalk hem ikindi namazında kılırız.
Gidelim bakalım hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yaptılar ki?
Oh.
Köpek de boğuluyor sürekli.
Yemenleri köpek almaz inşallah.
Ne ayakkabı var ga? Merut mu yoksa? Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Abi Asri, Durdu abama çok göresim geldi. Şöyle açık yanına gitsek mi ki?
Ulu ulu da Pembe abam şey derim ki.
Demez. Ben onu gönlüne alırım. O iş sen bana bırak.
İyi hadi bakalım. Göreceğiz.
Vallahi billahi teyze, ben bıktım bu bunak karıdan. Yeter artık be.
Ne oldu kızım? Neye boğuluyorsun onca?
Bu volta düşkün mü oldu ya?
Turgut aramalı.
Hadi bakalım ne oldu kızım öyle mi bakan? La bu lambalara ne oldu ya? Allah Allah bakın şu lambalara.
Üst katta içeri ortasında soyulmuş. Cız cıbıldak. Kilimin üzerine şar diye işemiş anacığım.
Eşedüğüne şükret. Sıçmamış ya. <laughs>
Sabriye ağzıyla kaşınma. Ha.
Benim büyük anamsa sen de büyük anay. Sen de bakmıyorsun koca karıya.
Aldığım ağzı payını.
Ana acıya. Sen açık sabret bakalım. Onu da ben bir yere ileteceğim.
Nereye ileteceğim?
Durdu teyzelere. Biraz onlar baksınlar.
Bırak sen onu be. O gındamlı kibirli gelin bakacak benim büyük anama.
Ne acaba? Benim karnım aç. Doyur benim karnıma.
Gani aldı dava kaç.
Bir gün bu benim elimde kalır mı? Dur bakalım, sabır ediyorum.
Kakacık uşak kanun duyur sıçtım oraya Sabriye.
Üf be. Ta şimdi soğuktan kalktık. Ayşem be. Beğenemez misin neysin ya? Yeter be. Hadi gel.
Ben durdu abim orayın o zaman. Geliyoruz diye.
Ara ara haber ver. Habersiz gidilmez.
Alo. Selamünaleyküm abi nasılsın? Aleykümselam Basri. Sağ ol. Sen nasılsın? Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Akşam size doğru gelesin biz bu evladım siz?
İyi bak haydi. Akşam görüşürüz o zaman abi.
Buyurun buyurun. Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Basri enişteyle Sabriye teyzeyle geleceklermiş. Onlar file ağanay var.
Ben sormasam devrimeyecek. Söylese ona göre hazırlık yaparız.
Ta telefonu yeni kapadım. Ne vereceğim dur bakayım. Acele ne?
Ürfet geliyor mu anagı?
Sen yine kapı mı dinledin? Ben yine. Eğlen altından kış armudu, elma, tongel file çıkarıyor. Hadi görücü oluyor.
Kendi ısım akrabası geliyor ya, ne varsa ortaya döktür artık. Bizim ısım akrabamız gelse mancarla salavatlar vurur.
Ne homurdanıyorsun kız sen? Acele değildi. Abaza amanından korkak mısın indiriyor? Hadi. Hadi görücü oluyor.
Ürfet tavuklu böreği çok sever anagı.
Ay bu da ölüyor Ürfet diye anam. <laughs> Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle buyurun.
Geç gidiyorum.
Geç Ürfet.
Oh ana. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş bulduk. Doğru tutuyor lan Allah Allah.
Ne yapar la Ürfet?
Tövbe tövbe. İyi iyi. Sen nasıl osuruklu durdu?
Ürfet, senle oynamaya gidelim harmana.
Resim geldi kız seni. Gel hadi gel. Gidelim. Hadi, yürü yürü. Gelin. Çık.
La ilahe illallah Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Deli çok, zinciri yok.
Pembe nerede? O niye gelmedi kırcığız?
Evde büyük hanım bekliyor abi. Siz gidin. Selam edin dedi.
İlk iptal sofra mı koyuluyorum, çay mı koyay?
Sen bilirsin kızım, biz ne edelim?
Ha kızım, uzun yoldan gelene öyle şey sorulmaz ki. Sofra koyacak, sofra.
Ayıp mı sormak ayana? O ne gı?
Bizim Hayri'de kabahat. Şehirden kız oldu mu örf bilmez, adet bilmez. Allah kahretmesin değil mi?
Naciye hadi Asiye ablaya yardım et git hadi. Hadi kalk öyle oturacağın yerinde.
Allah be, her yerde iş.
Aa Durdu. Sana kaç defa dedim Naciye aldı. Bak çok hamarattı.
Ne bileyim ben, delim sekti, almak istemedim.
Ama deli kuzuyu koşumu iyi oldu derler abi. Elini işi de iyiydi, yaptığı da yeni, yıkadığı da iyiydi yani.
O oldu bitti unutuldu. Yapacak bir şey yok.
Deze, Ürfet'ten Şaziye harmandaki orta tutuşturmuşlar.
Ana! Ana ben nerelere gideyim? Ama!
Hay Allah ya.
Her yerde şey çıkarıyor.
Ah ben ne yapayım? Orada 10 tane otluk samanlık var. Ah anam! Yandım! Ama!
Ana!
La Basri, devreleri yandı galiba devreleri. Ne oldu ki?
Kilitlendi galiba kız. Dur şuna. Dur dur dur.
Ne oldu ki?
Yanıyor Naciye. Naciye.
La Ürfet ne yaptın?
<laughs> Bir şey yok. Isınırız ne güzel. Oh, ısınırız.
Manyak.
Gel gel gel. Ekip ısın. Isın. Sen de ısın. Oh, eli kemiği ısındı mı? Niye vuruyorsun la?
Manyak.
Isın işte. Oh.
Bizi görmesinler.
La yak gitsin başı ya, ne olacak? Oh, <laughs> yanır iyi. Yanır iyi.